Evden evden dolmuşa yirmi iki dakika yürüdüm ama var ya. Güzel bir enstantane verelim. Bir baskın bir soğuk oluyor. Nem, rutubet evet arttırıyor.
Burada biraz daha farklı bir soğuk var şu anda gerçekten.
Evet.
Ama olsun, her türlü hava şartlarında bizler görüyoruz. İşe gelirken de aynı gülümsemeyle gelin diyoruz. Geçmez geçmez, olduğun yerde
Müziğe biraz ses verebilir miyiz acaba?
olsun diyoruz işte. Noktasında bizlerle birlikte olacak ve hep beraber startı vereceğiz.
Bugün çok mutlu olduğumuz, çok sevindiğimiz bir gün. Tabii öncelikle yarın Trabzon'umuzun yirmi dört Şubat Kurtuluş Günü.
Evet değerli sporcular, artık son birkaç dakika. Kar biraz daha şiddetini arttırdı ama karda koşmak güzeldir diye tahmin ediyorum.
Tabii bu vatanı bize teslim eden aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz tabii ki.
Evet, olduğun yerde.
Onlar bu vatanı teslim etmeseydi bizlere bu maratonu da düzenleyemezdik tabii. bin dokuz yüz seksenden beri her sene kırk beş senedir bu organizasyonu yapıyoruz.
Evet, Trabzon Vali Yardımcısı Sayın Fatih Kızıltoprak da aramızda.
Bu sene kırk beşinci sene ve Türkiye'nin sürdürülen en eski ikinci maratonu.
Sayın Valim hoş geldiniz. Evet Sayın Valim.
Birinci İstanbul, ikinci Trabzon.
Sayın Valim neler söylemek istersiniz? Birazdan halk koşusu start verecek.
Ve çok yoğun bir katılım var. Ve her geçen sene bu artıyor. Geçen sene iki bin civarında bir katılım vardı sporculardan. Bu sene yirmi bir ayrı ülkeden e, iki bin altı yüz kırk altı sporcu katılıyor. Ve yirmi bir ayrı ülkeden, bu çevre komşu ülkelerden, Amerika'dan, Kanada'dan, Polonya'dan, Almanya'dan, İngiltere'den, Gürcistan'dan, İran'dan, böyle çok değişik ülkelerden katılan.
Teşekkür ediyorum ve mikrofonu Gençlik Spor Müdürümüz Sayın Lokman Arıcıoğlu Beyefendi'ye vermek istiyorum.
Tabii bu bizi son derece sevindiriyor.
Buyurun.
Dolayısıyla bu inşallah önümüzdeki senelerde de aynı şekilde sürdürmeye devam edeceğiz.
Evet, kırk beşincisi düzenlenen bu yarışa katılım sağlayan bütün sporculara, illerimizden gelen bütün sporculara, ülkelerden gelen sporculara.
Ben gelen bütün sporcularımıza, bütün spor severlere teşekkür ediyorum.
Finişe kalabalık geldiğiniz anlarda bu sebepten dolayı lütfen göğüs numaralarınız önden net. üç, iki, bir ve kırk beşinci Trabzon Yarı Maratonu. İşte böyle start alıyor halk koşusuyla. Hepinize başarılar diliyoruz.
Başka şehir var mı? Saymadığımız var mı? Kütahya çok güzel. Elazığ.
Belli olmaz. Orada durmaz mısınız acaba?
Ben size kar gibi anasını satayım.